Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Yanımda yine FK ve Selçuk var. Bu sefer Sanhok'tayız. Paradise'a atlayalım değil mi beyler?
Aynen.
Bir deşelim bakalım mı ne var ne yok.
Vallahi.
Paradise'a rushlayalım. Şurada iki zıplayalım şöyle.
Vallahi deşelim derken deşilmeyelim de.
Vallahi o atlayınca belli olur artık FK.
Oradan yavaş yavaş içeri girelim.
Aynen aynen. Hiç gerek yok abi.
Yani ortada tost olmaya gerek yok.
<laughs>
Ne tost ettiler zaten.
<laughs>
Abi mahvettiler ya.
Ya UMP alayım en azından. Vektör nedir ya?
O şey deme yani, o da mükemmel bir silah.
Ya adamlara QBZ veriyor. Ne bileyim. Gidiyor adam akıllı silahlar veriyor diğer ellerden. Geliyor bize.
M16 falan almayacağım ya.
Az önce bende M16 varmış.
Tamam işte üçlü de kalmış değil mi?
İşin he, üçlüde kalmış ya. Abi bura ganimet ya. Şu ses sizden mi?
Ben bu aynı yere gideceğim yine, o adamlardan önce çıkacağım oraya. Dışarıda galiba bir ses var. Aha, skop skop. Bak daha demin buraya çıkmış işte adam.
Yok, benim pink var ya.
Smoke çantada yer yok diyor çünkü çantam yok. Boş gibi bu sefer ya sanki, ne dediniz? Ses var. Önümdeki evin içinde ses var.
Aldım sesi, aldım sesi, aldım sesi.
Bunu vurdum. Bir daha var orada.
Yok, yanlış söyledim.
Bunlar bot ya dışarıdan gelen. Bunu da bitirdim. UMP çok iyi ya.
İçeriden bir ses aldım ben.
İçeride var zaten bir tane ses.
Var, ben aldım M4.
Tamam, başka lazım olan.
Bana M4 ucu ve kıçı lazım.
Al, var bende ikisi de.
O kıçını ilk ben istedim kıçını. Kıçını ver.
Var var, fazla var gıçı. Bana dikey lazım. Al FK sana da gıçı.
Dikey ben de... Abi dikey nereye gitti ya?
Benim Kar 98'im full.
Eyvallah.
Buraya iki tane 4x attım. Lazımsa alın. Gördüm.
Ben de bot abi onlar bot.
Ben bir sürü 556 görüyordum herhalde. Fazlasıyla alacağım. Üstüme.
Yok abi gerek yok.
Canın yok oğlum.
Ne oluyor?
Bot vurdum ya. Hadi hadi Selçuk.
Ben artık şu şey aldım yani.
Kit bas artık, gidelim.
Adam ez şunu ez şunu.
<laughs> Devam devam, durmayalım, canımız az.
Hayır. <laughs> Sıkıyorlar Metin. Metin yapıştır.
Çıkamadım.
Burada mı duralım, karşıya mı geçireyim? Oyun karşıda bitecek gibi kit basıyorum ben.
Buradadır, buradadır. Şu adamlar bir adam.
Tamam. Şu önümüzdeki kulübeye gidebiliriz.
Nerede abi?
Birini bayılttım ben, birini bayılttım, biri çıktı. Abi ya, ağaç kulübeye vurdum.
Biri de bayıldı.
Biri şu duvarda bayıldı. Bak gidiyor arkadaşına. Vurdum bir tane. Biri ta şurada. Ta dışarıda bak. Şurada şurada bak. Koşuyor koşuyor. Ah be. Bak koşuyor. Çok attım.
Ağacın arkasına gir.
Ağacın arkasında.
Evet. Başka var mı ki bu evlerin orada adam?
Valla bilmiyorum ben.
Açıkta durmayın.
Adam ağacın arkasında abi.
Şu değil mi? Aha çıktı çıktı, kafasını çıkardı bak. M416 ile vurdum.
Bitir, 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 bitir. Nerede abi adam?
Ya bitirebilsem şurada şurada. Çıktı çıktı bak. Sen çok iyi yerdesin, çok iyi yerdesin.
Kayboldu.
Bitir onu, senin altına geliyor Selçuk o adam. Helal. Bayıldı, bir kişi daha var, bir kişi daha var.
Alıyorum ben onu abi.
Bir kişi daha var, dikkat. Bir tane daha arkadaşları var bunların.
Geldi, alan geldi.
Şu mu? Hayır hayır, yanına sıktım. Allah kahretsin. Son adam orada bak. Bayılttım onu da. O da bayıldı. Başka bir grup daha geliyor.
Şu kayanın arkasında.
Tamam. Gördüm. Gördüm birini. Birini bayılttım ben.
Nerede?
Bir tane daha çıktı.
Sizin açınız daha iyi.
Bir tane daha çıktı şuradan. Şurada. Onu bitirdiler. Kayaların oradaki adam. Hala var, hala var. Kayaların orada adam var. Şurada.
Ben arkayı kullanıyorum.
Selçuk buraya gel. Şu adamlar bu kulübenin altında kalacaklar bak.
Kara aldım geldim.
Bana yaklaşın, arabanın oradan vururuz onları.
Nerede?
Gelin bana abi.
Abi bir kişi dışarıda kalsın bak. Ne olacağını biliyoruz. Bak görüyor musun?
Tamam bırak bırak, şu önümüzü vuralım önce, arkamızdan gelmesinler.
Oğlum.
FK kenara gel.
Nerede nerede? Nerede? Yakın mı?
Göremedim ki.
Arkada abi.
Öldü öldü, tekmiş. FK seni kaldırıyorum, sakin ol. Hala adamlar var ama şu sahil kenarında.
Enerji kesici varsa atsana.
Atacağım atacağım, bekle. Selçuk açıkta durma. Attım. Kit basıyorum ben de. Şu arkanda adamlar var Selçuk. N yönünde. Gördüm burada. Burada. Birini alıyorum. Bak ikisi de burada.
Göremiyorum ben abi.
İkisi de burada, dip dibe.
Gördüm.
Bekle, keşke sıkmasaydın.
Ananı.
İçeride şu anda adamlar. O dairenin etrafında dönüyorlar.
Ben sen sıkıyorsun sandım da.
Hayır hayır. Buradalardı bak. Çıkacak onlar.
Tamam, taktik değiştirmemiz lazım abi.
Açı almamız lazım.
Birimiz burada gösterecek, birisi açılacak. Sen açıl abi. Olabildiğince açıl.
Ben açılıyorum buradan.
Ben buradan
Beni tutun oradan bir şey olursa. Birini daha gördüm bak. Şurada adam. Buradan açı yok ama şuradan vuracağım onu.
göremiyorum abi ben açıldım. Adam burada.
Bayılttım.
Ananı. Abi adam şeyin önünde.
Neyin?
İlk ateş ettiğim yerin önünde yere yattı adam.
O bayılttım adamın leşi gelmedi galiba bana ya. Şu taşa geçelim.
Bana mermi de lazım.
Tamam burası güzel.
Arkaya bakın da.
Burada duruyoruz. Burada duruyoruz. Göstermeyelim. Gördüm birini.
Gördüm.
Şurada.
Gördüm ben de.
Önümüzdekini vuralım önce. Önümüzdekileri vuralım. Bizi darlamasın önümüzde. Onu bırakın.
Gördüm ben abi. Şuradakini demiyor musun sen? Ben hala
Şurada vardı bir tane. Tamam öğreteceğim ben onu sana.
düşman görüldü atamıyorum ben.
Bekle. O oyunu bitirelim. Şu önümüzdeki yerin içinde adamlar var bak. Önce bunları çıkınca vuracağız. Tamam mı? Taşların arkasında göstermeden durun. Çıkacak o. FK sıkma sıkma. Helal lan. Helal. FK bitir onu. Bir tık geri, bir tık geri. Hala safe'deyiz. Kulübenin oradaki adam nereye gitti ya?
Benim şeyim yok ya.
Selçuk açılma.
Mermim
Bekle.
Buradayım ben.
Tamam. Sana yakınım biraz. Senin o tarafında, sağ tarafında adam var bak.
Köprüden gelebilir. Dikkat edin.
Şu kulübede adam olabilir. Fatih çok yaklaşmışsın. Düşersen tutamayız. Bir el bombası atayım mı içeri?
Çıktı çıktı adamlar çıktı çıktı arkasında abi. Adamlar arkada.
Tamam FK geri.
Alayım mı? Alayım mı? Göstereyim kendim. Çıkıyorlar şu an.
Hayır gösterme. Bekle ben de geldim.
Şu an binanın arkasındalar.
İçine girmedi ama.
İkimiz darlamamız lazım.
Gördüm FK. Bir dakika. Geldim. Sık sık sık. Biri öldü, içeride bir daha var.
Tamam.
Bitti mi?
Tamam abi.
İki kaldı, iki kaldı, iki kaldı.
Yok.
Nerede onlar?
Burada bir iki kişi daha var.
İçeride mi onlar da?
Galiba.
Bilmiyorum abi.
Bu garanti
Şu tarafı koşan adam
Olmayabilirler. Alan çok,
kişi.
vurla.
alan çok, alan çok olmayabilir.
Ben alandayım. Gel gel, bu taş çok iyi, alandayım.
Bu gördüm.
Nerede?
Adamı. Ha değilmiş lan.
İki kişi kaldı zaten. Hadi yine kayıpsız bir win. Evet, bizim ilerlememiz lazım bir tık. Şuraya yalandan şöyle smoke'lar atacağım.
Yok atma şu anlık dur.
Hadi attım iki tane. Silahları reloadlayın. Önümdeki taşa koşuyorum ben. Hazır mıyız beraber? FK sen de yardım et bize.
Sen koş.
Bence adam o attığın yerlerde.
Tamam, safe'e yaklaşmamız lazım ama. Enerjim var bir tane, ağrı kesicim, onu içiyorum.
Oo.
Attım.
Onlar evin içinde adam.
Al al FK al hepsini.
Hazır durun, çıkabilirler bak.
Bunlar yılan birader.
Evet, yatıyorlar bir yerde.
Ya da ağır hile bunlar.
Ben attım ha içeride içeride.
Çıktı çıktı, evden çıktı. Bravo be takım, işte bu.
Hadi be.
Mükemmel.
Harika bir birincilik geldi. Deli Fatih indirmiş adamları.
Adamlar oradaymış bak. Aynen.
Abi iyi kıstırdık ya.
Yine güzel bir video oldu arkadaşlar. Yine bir birincilik aldık, temiz, kayıpsız.
Tebrikler beyler.
Bizi desteklemek için videoyu beğenebilir.
FK AVM aldı.
Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Elinize sağlık beyler. Yine bir güzel oyun oldu.
Abi bir kill ne bir kill.
Evet,
<laughs>
Beni, beni, beni silin abi orada.
Instagram hesabım fatihkaplan.15.
Instagram sürekli değiştirir Instagram hesabını.
Takip ederseniz sevinirim.
Ya Selçuk
Beni silin abi.
Yok.
takımdan atıldın.